Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Nimet Arıcı ben, Herbalife Aktif Yaşam Koçum, Herbalife Bağımsız Resmi Distribütörüyüm arkadaşlar. Bugün e, becerebilirsem shake'lerden e, e, ve Heartwell'den ve böyle bir blenderdan çektim cennet hurmasından birkaç tane de mandalina koyacağım böyle. Hindistan cevizi ve tarçınla süsleyeceğim. Bakayım becerebilecek miyim, deneyebilecek miyim? Siz de beraber yapalım bu işi. Şimdi bu bir tane hurmayı çektim. Ama kilo verme programındaysanız no. Ondan sonra bunu çektim. Spor yapıyorsanız ama böyle güçlü bir spor yapıyorsanız tabii ki olabilir. Blender'dan çektim. Şimdi bunu shake'leri koyacağım. Şöyle shake'e bir bardak şöyle şu bardağımla, şu şık bardağımla su koydum. Şimdi öğün yerine geçen besleyici fındık aroması koyacağım. İçine bir ölçek. İçinde ölçü kaşığı var. Az oldu birazcık. Şöyle azıcık daha atayım. Bir ölçek fındıklı. Bir ölçek benim favorim vanilyalı. Bayılıyorum vanilyalı. Hmm. Böyle bir ölçek de bundan. Ve bağırsaklarımın düzenli çalışması için üç gram bunda lif var. üç gram da Heartwell'de var ve beta glukan arkadaşlar. Kolesterol düşürücü aynı zamanda. Bundan da böyle bir ölçek ekliyorum. Lif alımımı arttırmış oluyorum. Aynı zamanda beta glukan almış oluyorum. Şimdi bunları çırpacağım arkadaşlar. Suyu biraz fazla koymuşum. Biraz ilave edeceğim. Çünkü mangolya yani puding gibi olacak. Biraz daha atayım shake. Ben bayılırım. Akşama kadar shake içebilirim. Çok seviyorum. Ve hücresel besleniyorum arkadaşlar. Hücresel beslenmek çok önemli arkadaşlar. Yediğimiz, içtiğimiz her şeye dikkat edelim. Bakayım. Çok güzel olmuş. Tam istediğim kıvamda olmuş. Bunu çıkarırken ben bir zorlanıyorum. Kıracağım şimdi.
Sola çevirmesi gerekiyormuş. Ben sağa çevirmişim. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir puding kıvamı oldu. Tam yenmelik, mis gibi. Şimdi altına bu hurmadan koyacağım. Şunu ben hertfelin üstüne koysam da şöyle çıkarsam siz de görseniz. Heh, süper oldu. İki kaşık. Ah ah, yemede yanında yat. Şimdi bir kaşık şek, bir kaşık şek daha koyacağım. Allah Allah Allah, ziyafete gelin arkadaşlar. Hmm. Doldur doldur. Bayılırım bayılır. Şimdi şu kenarlarına mandalinaları koyacağım. Harika oluyor. Allah'ım ya Rabbim. İki kişilik yapmışım gerçekten. Şimdi bir sıra daha bundan koyacağım. Kabak, bak, kabak nereden çıktı? Kabak çorbası yapmayı düşünüyorum da o geldi aklıma. Hurma. Şimdi en üstüne de yine şek. Kapatalım. Çok güzel oldu. Evet, görünüyordur değil mi? Şimdi ben böyle boş kutularımızı atmıyorum arkadaşlar. Onları da değerlendiriyorum. İçinde bunun tarçın var. Toz tarçın. Kıyamıyorum. Kutuları bile atmaya kıyamıyorum. Çünkü mısır koçanından yapılıyor arkadaşlar bunlar. Oh, tarçını da çok severim. İstediğiniz her şeyi çok güzel saklayabilirsiniz. Hindistan cevizi bayılırım. Oh, yemede yanında yat. Arkadaşlar, vallahi hiç kusura bakmayın. Baksanıza ne kadar güzel bir mangolya oldu. Şimdi tabii bunun biraz soğuması lazım ama ben şu anda dayanamayacağım. Hemen birazcık alacağım. Sonra dolaba koyacağım. Sonra devam edeceğim. Bakın ama gerçekten çok güzel oldu. Ve fit arkadaşlar. Çok güzel. Hem bağırsaklarınız çalışır.
Ben götüreyim birazcık arkadaşlar. Hmm. Şimdi nasıl bekleyeceğim soğumasını. Hmm. Harika. beş malzemeyle hazırlanmış. Şahane. Hücrelerim doyacak, bayram edecek. Zaten ben e, sabahları genelde shake içiyorum. Ama bugün size hazırlıyorum diye biraz gecikti shake'im. Vitaminlerle falan idare ettim. Şimdi bunu dolaba koyacağım. Bir buzluğa bir on dakika sonra afiyetle alıp yiyeceğim. Arkadaşlar, besinler artık eski besinler değil. Gerçekten değil. E, ve hiçbirisi hücrelerimize ulaşmıyor. Hücrelerimize ulaşması gerekiyor. Yediğimiz, içtiğimiz her şeyin arkadaşlar. Evet, ben şimdi size veda edeyim. Hoşça kalın diyeyim. E, sitem var arkadaşlar. Sitemden de ve res, ben resmi distribütör olduğum için bağımsız resmi distribütör. Sitem de resmidir arkadaşlar. Güvenlikle girip alışveriş yapabilirsiniz. w w w nokta nimet arici aktif yaşam koçu nokta com adresinden de ulaşabilirsiniz. Nimet ile Fit Kal Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, beğenilerinizi, yorumlarınızı lütfen esirgemeyiniz. Takip etmeyi unutmayınız. Takip butonuna basınız. Paylaşmayı unutmayınız. Lütfen paylaşınız. Ve Herbalife'la kalınız. Nimetle fit kalınız. Nimetle fit kalınız. Herbalife'la kalınız. Hoşça kalınız. Kendinize çok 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 iyi bakınız. Bir başka videoda tarif mi olur? Artık ürün tanıtımı mı olur? Yoksa hayattan herhangi bir e, konu mu olur? Bilmiyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Gidemedik.